Evet, herkese merhaba. Erciyes Üniversitesi 2024-2025 Güz Dönemi Bitirme Ödevi 1. Ara Değerlendirme sunumlarıyla birlikteyiz. Burada projemizin ara değerlendirme hedefleri olarak komponentlerin, yani elemanların tanıtımını ve bu konuda birkaç literatür taraması ve ek ilave olarak da bazı bilgiler sunmaya çalışacağız. İlk mikro denetleyicimizle başlayalım. Arduino Uno kullanıyoruz. Bunun aslında birden çok sebebi var fakat temel mantıkta elektronikte bu tarz basit uygulamaların ve özel uygulamaların da geliştirebilmesi amaçlı kullanıyoruz. Göreceğiniz üzere dijital ve analog pinlerimiz var. Bunlar bize veri transferi, veri alışveriş konusunda büyük kolaylık sağlayacak veya motor sürme gibi becerilere hakim olmamızı sağlayacak doğrudan. Sağ üst köşede serial çıkışları görüyoruz. Bunlar TX ve RX çıkışları. Doğrudan haberleşme bloğu çıkışlarıdır. Yani Bluetooth modüllerini kullanabilmemize olanak sağlayacak. HC05 Bluetooth modülünü görüyoruz. Burada temel olarak 4 bacağı kullanıyoruz. Tercihen 3.3 volt besleme yapılması tavsiye edilir. Yani malzemenin de hassasiyeti açısından fazla gerilime maruz bırakmamak amaçlı. Burada nasıl yapılıyor denirse elektrik devre analizi derslerinde bildiğimiz klasik bir direnç, yani orada bir direnç bölerek, yani gerilim bölmesi sağlıyoruz. 5 volt üzerinden iki dirençle birlikte gerilim düşmesini sağlıyoruz. Yaklaşık 3.3'e kadar düşürüyoruz ve bize daha sağlıklı çalışma imkanı veriyor. GND dediğimiz toprak bağlantısıları direkt Arduino'nun toprak bağlantısından alıp bağlayabiliyoruz. TX'i gönderici uçtur, yani transmitter. RX dediğimiz işte receiver uç, yani alıcı uçtur. Bu ikisi Arduino'ya tam ters olarak bağlanır ki, yani buradaki gördüğümüz TX Arduino'da RX'e tekabül ederken buradaki RX ise Arduino'da TX'e tekabül eder. Çünkü bilgi alışverişini kontrol etmemiz gerekiyor bu Bluetooth modülüyle. Son parçamız ise burada L293'te motor sürücüsünü görüyoruz. Bunu seçme sebebimiz Arduino Uno'ya tam olarak pinleri de göreceğiniz üzere veya boyut olarak da göreceğiniz üzere tam olarak oturmasını sağlıyor. Buradaki temel malzeme sol pin bağlantılarından gördüğümüz gibi L293'te driver görüyoruz. Asıl işi bu yapacak. Arada shift register'lar var, yani kaydırıcılar ve aynı şekilde L293 driver'ın entegre devresi dediğimiz IC'sini görüyoruz. Bunlar temel bloğudur. Bu işlemin kalbidir kısaca. Bunu işlemesi sağlayacak, bize buna olanak verecek.
Sol kenar ve sağ kenarda ise DC motor çıkışlarını görüyoruz. Projemizde kullandığımız 6 volt DC motorları da bu şekilde anot katot bağlantılarını yaparak sürmemize olanak verecek. En sol altta ise bir reset butonu ve onun hemen yanında ise External Power Supply Terminal denilen, yani bizim anahtarlama girişlerimizi koyabileceğimiz, projeyi anahtarlı olarak kontrol edebilmemizi sağlayan yapıları görüyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İkinci ara değerlendirme görüşmek üzere. İyi günler dilerim.